Şimdi diyetisyenimizle biraz konuşalım. İnsülin direnci, polikistik over sendromu, bakalım bunların bağlantısı neymiş? Buyurun geçelim.
Günümüzde pek çok kişinin mücadele ettiği polikistik over sendromu ve insülin direnci yaşam kalitesini etkileyen önemli sağlık sorunları arasında yer alıyor. Hormon dengesi, metabolizma ve genel sağlığı derinden etkileyen bu durumlar doğru bilgi ve bilinçli bir yaklaşımla yönetilebilir. Polikistik over sendromunun ne olduğu, insülin direnciyle nasıl bir ilişki içerisinde olduğu ve bu sağlık sorunlarına sahip bireylerin nasıl bir beslenme düzeni benimsemesi gerektiği gibi pek çok konuyu Elif Nur Demirbaş Okatan'la birazdan ele alacağız. Aile devam ediyor.
Ve sevgili seyirciler, çok kıymetli diyetisyen Elif Nur Demirbaş Okatan bizlerle. Hoş geldiniz Elif Hanımcığım.
Merhabalar, hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
Ben de iyiyim, sağ olun. Bu güzellikleri gördüm, daha iyi oldum ve bir de altın süt tarifi var ki Elif Hanımcığımızın, çok merakla bekliyorum.
Evet.
Birazdan onun tarifini vereceğiz. Altın süt deyince çünkü altın kadar değerli, kıymetli. Her gün artıyor altın.
Çok değerli, kesinlikle.
<laughs> O yüzden onların da efendim güzelliklerinden istifade edeceğiz. Öncelikle bu polikistik over sendromu diye bir şey var.
Hı hı.
Kadınlarda çok yaygın. Nedir o?
Şöyle, şimdi polikistik over sendromu dediğimiz erkeklik hormonları, androjen hormonlarının artmasıyla birlikte yumurtlamada meydana gelen problemler.
Hmm.
Ama en çok bilinen yanlışlarla başlamak istiyorum aslında. Şimdi polikistik over sendromu olması kısırlık değildir.
Hı hı.
En başta bilinen yanlışlardan bir tanesi bu.
Hı hı.
Bir diğeri aslında kist yok. Polikistik derken orada poli, evet, sayıca çok fazla yumurta hücresini bizim için anlatıyor. Kistik derken de şimdi ultrason görüntüsünde e, siyah beyaz olduğu için her şey e, öyleymiş gibi gözüküyor. E, şimdi yumurtlama döneminde sağlıklı bir bireyde o yumurtalar, fazla üretilen yumurtalar çatlar ve dökülür.
Hı hı.
Ama polikistik over sendromu olduğunda yumurtalar çatlayamıyor ve yumurtalıklarda yumurta hücresinin çevresinde dizili bir şekilde yer alıyor. Ultrason görüntüsünde kistik bir görünüme sebebiyet veriyor. Yani aslında hani biraz daha halka indirmek için hani iyi huylu kist varmış deniyor ama aslında kistimiz yok.
Ha. Kistli değil mi yani?
Onlar yine yumurta hücresi fazlası.
Yumurta hücresi.
Tabii.
O zaman polikistik overde e, kısırlık diye bir şey söz konusu değil.
Kesinlikle değil.
Fazla yumurta var hatta.
Tabii. Yani yumurtalar zamanı geldiğinde çatlayıp dökülemiyor. E, fazla bir şekilde yer alıyor. Bu sefer rahim duvarı kalınlaşmaya başlıyor.
Hmm.
E, polikistik over sendromu olan kişilerin yüzde doksanında da insülin direnci görülüyor. Hem rahim duvarının da kalınlaşmasıyla birlikte.
İnsülin direnci neydi?
Şimdi insülin direnci, insülin pankreasımızdan salgılanan bir hormon.
Hı hı.
Asıl görevi kan şekeri seviyesini düşürmek. Özellikle biz karbonhidratlı bir öğün yaptığımızda e, kana glikoz karışıyor.
Hmm.
İnsülin bu glikozun seviyesini düşürmeye yardımcı oluyor. Ama e, bazen o kadar fazla üretim oluyor ki işte bir pankreasta bir hasar olabiliyor. E, vücut bu insülini kullanamıyor.
Hmm.
Yani bu sefer ne oluyor? E, sürekli bir insülin üretimi var. Sürekli bir karbonhidrat ağırlıklı öğün yaptığımızda insülin üretiliyor, üretiliyor. Çok fazla sayıda insülin var.
Hı hı.
Artık hücreler insüline karşı bir direnç kazanıyor. Yani insülin görevini yapamıyor.
Fazla insülin salgılanıyor ama aslında yapması gereken o görevi tamamlayamıyor. Çünkü bir dengesizlik oluştu orada da.
Aynen. Vücut bunu kullanamıyor.
Kullanamıyor.
Hı hı.
O zaman insülin direnci oluyor. Hatta derler ya çok fazla karbonhidrat, ekmek tüketiyorsan, çok fazla şeker tüketiyorsan, şekerde de çok fazla bir anda şeker fırlıyor, insülin e, salgılanmaya başlıyor.
Hı hı. Tabii.
Ama bunun aşırısı iyi değil. Yani biz aslında ona göre beslenmemiz lazım.
Tabii. Tabii dengeli bir beslenmeyi sağlamamız gerekiyor. Şimdi karbonhidratlar dediğimiz kana ilk karışan besin grubudur. Biz çok fazla karbonhidrat ağırlıklı yediğimiz zaman ne oluyor? Kandaki glikoz seviyesi çok fazla artmaya başlıyor. Bir anda e, bu sefer de çok fazla insülin salgılanıyor ve artık insüline karşı bir direnç kazanıyor hücreler.
Hmm. Ay hocam ben geçenlerde bu dediğiniz olaya şey yaşadım. Biraz şekerli bir şey ama iki gün üst üste şekerli bir aşırı şekerli tükettim.
Hı hı.
Sonra böyle sanki kanımda şeker varmış gibi, böyle vücudum böyle şeker dolmuş gibi hissettim.
Evet.
Hatta bunu anneme de anlattım hani telefonda. O nasıl oluyor dedi mesela. Hiç yaşamamış demek. Ay diyorum resmen o kadar çok içimde, ağzımda bile tadımda böyle her yerimde şeker var hissi.
Evet evet.
Bu nedir?
Fazla tüketince oluyor gerçekten. Hani ben de hep kullanırım, şu an damarlarımda glikoz geziniyor diye böyle bir yanma, e, hatta kaşıntı bile yapabiliyor bazen.
Hı hı.
E, o yüzden glikozu gerçekten dengelemek çok önemli. Bugün zaten ara öğün örneklerimizde onu da öğretmiş olacağız aslında.
Evet, yani insülini fazla bir anda zıplatmamak için. Mesela bugün ben börek yedim, gördünüz.
Evet.
<laughs> Börek, e, simit yedim. Dedim ki Allah Allah, şimdi insülin direncini konuşacağız hocam ama biraz yiyeyim. Aslında iyi bir beslenme şekli değil. Börek, çörek ve simit.
Değil. Yani tamamen karbonhidrat ağırlıklı bir şey.
Evet.
Yani tabii ki yenebilir ama yanında başka bir besin grubuyla beraber tüketildiğinde daha iyi olur.
Ne yiyelim yanında?
Mesela börek yiyorsak yanında bir ayran içebiliriz.
Ha.
Farklı bir besin grubu olduğu için kan şekerinin daha dengeli bir şekilde yükselip düşmesini sağlar.
Anladım.
Şimdi insülin direncinin en önemli belirtileri şudur. Ee, uzun süreli açlık yaşadığında kişiler kan şekeri sağlıklı insanlarda normalde yavaş yavaş düşme eğilimi gösterir.
Hmm.
Ama insülin direnci olduğunda kan şekeri sabit bir seviyede kalıp aniden düşüyor. Bu sefer ne oluyor?
Ne olur o zaman?
El ayakta titremeler başlıyor, e, soğuk soğuk terlemeler başlıyor, baş dönmesi başlıyor, mide bulantısı başlıyor.
Hmm.
Bu sefer de kişiler tabii hemen paketli gıdalara, daha böyle hemen kana karışacak karbonhidrat ağırlıklı gıdalara yöneliyorlar.
Mide bulantısı baş dönmede insülin direncinin bir belirtisi mi?
Tabii.
Allah Allah, bak bunu hiç duymamıştım. E, el titreme böyle işte sırttan böyle soğuk terler akması ya da ay şekerim düştü ağzım kurudu diyen çok duydum ama baş dönme ve mide bulantısı çok enteresanmış.
Soğuk soğuk terleme. Evet evet yapar.
Yapar.
Peki o zaman o anda kişi ne anlayacak? Ben karbonhidratları biraz bırakmalıyım, kesmeliyim, şeker tüketmeyi kesmeliyim. Daha çok salata, sebze, meyve mi yiyecek?
Şöyle aslında düşük glisemik indeks dediğimiz sebze ve meyveleri tüketeceğiz. Yani besinleri tüketeceğiz.
Hmm.
Glisemik indeks dediğimiz kana karışma hızıdır. Yani biz ne yapacağız? Atıyorum makarna yiyorsak beyaz makarna, beyaz undan yapılmış makarna değil de tam tahıllı makarna gibi.
Hmm.
Biraz daha tam tahıllı ürünler kullanacağız ki kan şekeri daha e, dengeli bir şekilde yükselip alçalsın.
Anladım. Mesela yoğurt kullanın ya da ayran kullanın dediniz ya.
Çünkü hı hı.
Mesela tatlı yiyince de yanına ayran, bazen mesela künefenin yanına ayran meşhurdur ya Hatay'da.
Evet evet.
Boşuna yapılmıyor. O demek ki biz de süt ya da içince mesela tatlının yanında süt veya ayran içince daha rahat hissediyoruz kendimizi.
Kesinlikle ya eskiden beri aslında gelen bazı doğrular var gerçekten atalarımızın yaptığı. Mesela kuru fasulye pilav olduğunda yanında mutlaka yoğurt olur menüde.
Hı hı. Hı hı.
Aslında orada gerçekten dengelemiş oluyorlar. Çok doğru bir yaklaşım. Ya da işte bu tatlıcılarda hani süt ya da ayran yanında olması o kan şekerinin bir anda kana karışmasını engellemek içindir.
Evet. Hmm.
Daha dengeli bir şekilde e, kan şekeri seviyesinin korunması içindir.
Peki o zaman bu glisemik indeksi düşük olan gıdaları mı biz buraya getirdik? Mesela işte kaju var, ceviz var, badem var.
Şöyle biz bugün ne yapacağız? E, ara öğün örnekleri vereceğiz.
Hı hı.
E, şimdi eğer tek bir besin grubu kaynağıyla biz ara öğün yaparsak kan şekerimiz çok hızlı bir şekilde yükselip düşer.
Hmm.
O yüzden mutlaka iki farklı besin grubunu tüketeceğiz. Nedir bunlar? Şimdi bizim için besin grupları karbonhidrat, protein ve yağlar.
Hı hı.
Ya karbonhidrat ve protein kaynağı bir arada olacak, ya protein ve yağ olacak ya da karbonhidrat ve yağ olacak.
Ha.
Yani iki farklı besin grubu mutlaka olacak.
Farklı.
O yüzden ne yapacağız? Mesela örneğimiz var, fındık, badem gibi kuru yemişlerimiz var burada. Şimdi bunlar bizim için yağ kaynağı.
Hı hı.
O zaman ne yapacağız? Yanında ya karbonhidrat kaynağı olacak ya bir protein kaynağı olacak. Mesela ben fındıkla bir porsiyon meyve tüketirsem yağ artı karbonhidrat yapmış oldum.
Meyve karbonhidrat oluyor.
Evet, meyveler bizim için karbonhidrat grubuna giriyor.
Hı hı.
Kuru yemişler yağ grubuna giriyor. Süt, yoğurt, kefir gibi besinler de bizim için protein grubundadır.
Hı.
Yani ne yapacağım? Sadece mesela muz yemeyeceğim. Muzun yanında bir protein tüketebilirim. Muz ve kefir mesela.
Muzla yoğurt. Yoğurdun içine muzu soy.
Aynen. Kesinlikle.
Hı hı.
Ee, ya da tam tersi işte meyve ve yağ yapabilirim. Ee, protein ve karbonhidrat yapabilirim. Meyve ve yoğurt yapabilirim. Yani burada e, meç etmek çok önemli aslında.
Mesela diyelim ki proteinle karbonhidrat aldık. Ne olabilir bu? Ee, dürüm, ekmek arası tavuk.
Hı hı.
Bunu böyle dürdük yedik. Mesela bunda, bununla ilgili mesela kabızlık yapar diye çok duymuştum ben. Böyle bir şey olur mu?
Dürümde mi kabızlık?
Yani mesela karbonhidratla proteini yediğin zaman.
Yok, hayır. Orada bizim için önemli olan şey liftir. Mesela eğer tam e, tahıllı bir lavaşla yapılmış bir dürümde hiçbir sıkıntı yaşamayız.
Hmm.
Ama bizim için hani lif ve posa alımı çok önemlidir kabızlıkta.
Hı hı.
O yüzden mesela meyveleri e, tüketirken, e, tabii şu an çok ona uygun bir meyvemiz yok ama kabuklarıyla tüketebilecek. Mesela elma.
Hı
Kabuklarıyla beraber tüketelim ki hem lifini almış olalım, kabızlığa da iyi gelmiş olsun.
Hmm. Çünkü kabızlık da büyük bir sorun. Ee, sonuçta insülin direnci diyoruz. Evet, ama karbonhidrat tükettiğimiz zaman, çok ekmek, tahıl tükettiğimiz zaman kabızlık da yapıyor bu otomatikmen. Yani mesela salatayı hayatına katmayan insanlar var. Ben de bir yaşıma kadar hiç salata hiç tüketmiyordum.
Hı hı.
Ee, yanlış bir beslenme şeklim vardı. Hatta e, dedim ki niye böyle acaba salata sevmiyorum? Et ve karbonhidrat daha böyle ekmek ağırlıklı beslenirdim.
Hı hı.
Sonra dedim ki Allah, insan değişmeli biraz da. Salatayı hayatına koyduğun zaman çok daha hafif hissediyorsun kendini. Kilo sorunun olmasa bile.
Kesinlikle. Şimdi salata çok fazla e, miktarda lif içerir, posa içerir. O yüzden ne oluyor?
Hı hı.
Mide hacmini de aslında dolduruyor. Hem daha az yemiş oluyorlar. Bizim diyette en büyük dostumuz yeşilliktir gerçekten.
Hı hı.
E, çok yardımcı oluyor kilo vermede. Onun dışında evet kabızlığa da iyi geliyor ama kabızlık da bizim bir kere altın kuralımız su.
Hmm.
Yani yeterli suyu tüketmedikten sonra istediği kadar yeşillik yesin kişi.
Ne kadar yeterli oluyor?
Her otuz beş kilogram için bizim için bir litre su gerekiyor. Yani
otuz beş kiloysa o zaman ne oluyor? otuz beş, otuz beş, yetmiş kiloysa iki litre.
iki litre su içmesi gerekiyor gibi düşüneceğiz.
Hmm.
Yani kilomuz kaçsa otuz beşe bölüyoruz. Çıkan sonuç bizim için ideal su miktarımız.
E mesela elli kiloluk biri iki, iki buçuk litre su içiyorsa günde.
İçebilir. Zaten suyun fazlası ter ve idrar olarak dışarı atılıyor.
Ha.
Onda sıkıntı olmuyor. Ama zaten şöyle de bir durum var. Gün içerisinde biz e, terlemeyle, e, idrarla, solunumla bile aslında su kaybediyoruz.
Hı hı.
E, bir de çay, kahve gibi kafeinli ürünler tüketiyoruz. Bu kafeinli ürünler de idrar oluşumunu artırır.
Hmm.
Yani siz diyelim ki bir bardak kahve içtiniz, vücudunuzdan bir bardak suyu alıp götürdü demektir bu.
Hmm. O bir bardak suyu tekrar takviye edeceğiz.
Aynen.
İçeceğiz yerine koymak için.
Dengelememiz gerekiyor.
Peki, harika. Burada bir de bal görüyorum. En sevdiğimiz şeylerden biri. Bal kaymak yapabilir miyiz? Ya da tereyağı üstüne bal.
Kontrollü bir şekilde yapılabilir. Tabii miktarları.
Çünkü şekeri yükseltiyor.
Evet.
Yani belki rafine şekerden daha sağlıklı, doğal bir gıda olabilir ama yine de şeker.
Ya şöyle dediğim gibi miktarları bizim için çok önemli.
Hı hı.
Genelde bizim önerimiz kahvaltılarda bir tatlı kaşığı kadar baldır. Bunun daha üstüne çıktığımız zamanlarda çok fazla istemiyoruz.
Aslında şekerle ilgili şöyle bir şey var. Hani diyoruz ya şekeri azaltın. Şimdi azalttığımız zaman bir tatlı kaşığına genelde o kalmıyor. Biz onu yemek kaşığı, üç yemek kaşığına kadar çıkarıyoruz. Çünkü bir kere ağız o tadı aldı mı doymak bilmiyor.
Hı hı.
Ama mesela şeker gibi gıdalarda, karbonhidrat gibi gıdalarda bir anda mı kesmeli?
Ya şöyle aslında tamamen kişinin yapısına göre burada e, değişiyor.
Hı.
Çünkü bazı kişilerin irade duygusu gerçekten çok güçlü. O yüzden onlar evet kestim diyebiliyor ama bazı kişilerde de mesela danışanlarımda da böyle örnek var. O yüzden en azından azaltarak bıraksam. Çünkü bırakamıyor gerçekten, hani vedalaşmak zor geliyor. E, o zaman da azaltarak diyoruz. Tamamen kişinin yapısına göre aslında.
Hı hı. Hani o el titremeleri ve böyle işte şekerim düştü, insülin direncinde oluyor dediniz ya.
Hı hı.
O anda kişinin aslında ihtiyacı olan şey şeker oluyor. İlk sarıldığı şey de yine şekerli bir şey oluyor.
Evet.
Peki bu doğru bir reaksiyon mu?
Şöyle şimdi anlık e, çözüm bulmamız gerekiyor bu durumlarda. Çünkü kişi hani bayılacak dereceye kadar gelebiliyor şekeri aniden düştüğünde.
Hmm.
Anlık tedavi için biz genelde ne diyoruz? üç adet küp şekeri tüketin on beş dakika içerisinde bir tekrardan duruma bakın diyoruz ama sürekli tekrarlandığında, yani sürekli siz sağlıksız beslenip karbonhidrat ağırlıklı beslenip de şekerinizi oynatıp da bu şekilde tedavi etmeye çalışırsanız bunun ilerisi şeker hastalığı.
Hı hı.
O zaman insülin direncini aslında biz beslenmeyle de tedavi edebiliriz.
Tabii tabii ilk zaten tedavi seçeneği insülin direncinin beslenmedir.
Beslenme. Eğer beslenmeyle düzeltemiyorsak en son ilaç kullanımına mı gidiyor?
Evet. Çünkü insülin direnci zaten ilerledikçe şeker hastalığına dönüşüyor. Şimdi insülin direncinde az önce dedik ya, vücutta insülin salınımı var ama vücut bu insülini kullanamıyor.
Hı hı.
Ee, şimdi belli bir süre sonra artık pankreasta da bir hasar oluşmaya başlıyor ve insülin üretemiyor da.
Hı hı.
Ya da yetersiz bir insülin üretiyor. O yüzden mesela şeker hastaları böyle ağır bir öğün yaptığında dışarıdan kendisine insülin takviyesi yapar.
Hmm.
İnsülin iğnesi kullanır çünkü artık vücut üretememeye başlıyor.
Anladım. Ya Allah korusun gerçekten bunu hani bazı insanlar diyor ya benim yatkınlığım var, genetiğimde var ama genetiğinizde olsa bile bunu siz en azından on beş yirmi sene öteleyebilirsiniz sağlıklı beslenmeyle. Peki bir örnek mesela kahvaltı ya da akşam yemeği söyler misiniz insülin direnci olanlara, insülini fırlatmasın diye?
Kesinlikle. Hı hı. Ee, hem insülin direnci hem de polikistik over için söyleyelim.
Hı hı.
Ee, bir kere yumurta bizim için çok önemli bir besin grubu.
Hı.
Hem tokluk süreci çok fazladır, kana hemen karışmaz, ee, biraz zaman alır ve hemen de düşmez. O yüzden mesela kahvaltıda bir adet haşlanmış yumurta olabilir.
Bir tane mi sadece?
Yani kiloya göre aslında orada da değişiyor. Yani kişi kilo almak mı istiyor, vermek mi istiyor, şu anki başlangıç kilosu ne, oraya göre değişiyor ama yumurta çok fazla kolesterol içerdiği için çok fazla miktarın fazla olmasını istemiyoruz.
Hı. Hı.
Ya da ne yapıyoruz? Hani yumurtayı artırmak için, proteini artırmak için bir yumurtanın tamamını yiyorsak diğer yumurtaların sadece beyazını yiyoruz, sarısını çıkarıyoruz gibi.
Hı.
Çünkü kolesterolün büyük bir miktarı sarısındadır yumurtada.
Hı hı.
Ee, onun dışında yanında mesela peynir olabilir, beyaz peynir olabilir. Peynirlerde de hani...
Bir kibrit kutusu kadar mı?
E, genelde evet o ifadeyi kullanıyoruz maalesef çok sevmesek de ama e, şöyle peynirlerde de yağlı peynirleri istemiyoruz.
<chuckles> Hı hı.
Hani böyle kaşar peyniri gibi böyle çok kalorili peynirleri istemiyoruz ama tam yağlı peynir istiyoruz.
Tam yağlı. Hı hı. Ha, tam yağlı olsun.
Tabii. Şimdi ikisi birbirine çok karıştırılıyor. Yağ içeriği, kendi yağ içeriği az olan peyniri tercih edeceğiz. Mesela beyaz peynir gibi, işte lor gibi, çökelek gibi.
Hı hı.
Ama bu ürünlerin de tam yağlı olanını tercih edeceğiz. Yani light olanını tercih etmeyeceğiz.
Light hiçbir ürün kullanmayalım zaten.
Aynen. Yani şu, çünkü şöyle, şimdi light ürünlerde belli bir kimyasal işlem meydana geliyor ve bu kimyasal işlemler sırasında yağ yakımına yardımcı olan konjüge linoleik asitler parçalanıyor. Yani siz daha az kalori alayım derken aslında yağ yakıcı özelliğini de çıkarmış oluyorsunuz.
Hmm. Ay çok sıkıntılı o zaman o boş boşa light'a hiç elimiz gitmesin.
O yüzden aynen diyetteyken eğer bir kolesterol problemi yoksa, karaciğer yağlanması problemi yoksa mutlaka tam yağlı ürünler tercih ediyoruz.
Hı hı. O zaman mesela bir yumurta veya iki yumurta dediniz. Onu böyle tereyağına kırsak yesek bir sorun olur mu?
Tereyağının miktarı önemli.
Miktarı.
Evet. Yani şimdi çünkü bazı insanlar gerçekten tereyağını o kadar çok seviyor ki hani ekmeği banıp tereyağı yeme kıvamında. Bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ile mesela tavayı yağlayıp yumurtayı kırabilirler.
Hı hı. Sonra yanına ne yemeli?
Yeşillik mutlaka olacak. Çiğ sebzeler olacak ama özellikle mevsim sebzeleri burada çok önemli.
Hı.
Mesela artık kış mevsimine girmek üzereyiz. E, domates çok tercih ettiğimiz bir e, sebze değil.
Hı hı.
Ee, biraz daha yeşillik, işte maydanoz olabilir, dereotu olabilir, roka olabilir. Ee, yeşil soğan sevenler mesela çok oluyor, o olabilir gibi.
Mor lahana şimdi çok var, havuç var.
Tabii ki mor lahana olabilir. Ee, ve bunun yanında da mutlaka tam tahıllı bir ekmek istiyoruz.
Tam tahıllı.
Evet.
Ekşi maya ekmekleri var mesela, o nasıl?
Onlar da olur. Şimdi ekmekler arasında e, en çok bilinen yanlışlardan biri de şudur. Ekmeklerin arasında bir kalori farkı yok.
Hmm.
Yani bir dilim beyaz ekmek de aynı kaloriye sahip, bir dilim tam buğday ekmeği de aynı kaloriye sahip. Hani çok azımsanmayacak bir iki kalori gibi bir fark vardır.
Hmm.
Bizim hep tam buğday ekmeğini, tam tahıllı ekmekleri tercih edin dememizin sebebi kan şekeridir.
O zaman siz insülin direnci olan birine yine de ekmek veriyorsunuz tam buğday.
Tabii tabii ekmek veriyoruz.
Tamamen ekmeği kes demiyoruz.
Hayır.
Neden?
Tam tahıla çeviriyoruz çünkü vücudun karbonhidrata ihtiyacı var.
Hmm.
O enerjiyi sağlaması lazım. Bu sefer işte insülin salgılandı, şekeri düşebiliyor, hipoglisemiye girebiliyor.
Anladım. Ona da ihtiyacı var. Çünkü öyle bir rahatsızlık olunca.
Hı hı. Ve
Çünkü ekmeği de komple kesin diyenler var ya.
tabii tabii. Ya şöyle, miktarı çok önemli ekmekte. Ben tamamen kesin e, düşüncesine kesinlikle katılmıyorum.
Hı hı.
E, ama ekmek yerine geçen başka besinler de var. Sadece ekmek olarak da düşünmeyeceğiz bunu.
Hangisi var mesela?
Ya mesela ekmeği tamamen kesin derken aslında çoğu kişi karbonhidratı kestim diyor ama şimdi pilav, makarna bizim için karbonhidrat kaynağıdır ve ekmek grubundur.
Hı hı.
Çorba bizim için ekmek grubudur, erişte bizim için ekmek grubudur. Yani eğer bir yemeğin yanında pilav makarna yiyorsak evet ekmeği yemeye gerek yok. Çünkü zaten karbonhidratı oradan aldık.
Hı hı.
Ama kahvaltıda mutlaka bir dilim tam tahıllı ekmek istiyorum.
Yanına da yeşillik ve yumurta, çok doyurucu da bir kahvaltı olur.
Aynen. Aynen öyle.
Hiçbir eksiğimiz yok baktığımızda.
Yanında da çayımızı tüketebiliriz.
Peynir de var.
Mis gibi.
Çayımızı her zaman tüketebiliriz. Akşam yemeği nasıl olabilir?
Akşam yemeği de dediğim gibi yine farklı besin grupları olacak. Ee, mesela bir ızgara tavuk, yanında pilav, cacık ya da yoğurt olabilir, ayran olabilir ve salatayla beraber bir öğün yapabilirler.
Hı hı. Vallahi o da çok lezzetli.
Evet.
Hiçbir yoksunluk yok burada.
Kesinlikle ya diyet deyince herkes böyle az yemekmiş gibi algılıyor ama diyet gerçekten yeterli bir şekilde beslenmek demek ve aslında sınırlandırma yok.
Hı hı.
Yani bazen hani hocam şu yasak mı bu yasak mı gibi sorular alıyorum.
Hı hı.
Yasak yok ama bazı besinleri onun yerine tüketmemiz için gerçekten büyük bir fedakarlık yapmamız gerekiyor. Mesela e, yaprak sarmasıyla bir adet yaprak sarmasıyla bir adet ızgara köftenin kalorisi aynıdır.
Bir adet yaprak sarması, yeşil yaprak.
Evet.
Bir adet köfteyle aynı.
Aynen. Kalorisi aynı. Şimdi ikisinin de bir porsiyonu bizim için dörttür.
Ha.
Ama dört tane sarma yediğimiz zamanki doygunlukla dört tane köfte yediğimiz zamanki doygunluk aynı değil.
Köfteyle daha çabuk doyuyoruz tabii.
Aynen. O yüzden biz tercihimizi hep onlardan yana yapıyoruz. Hani bu sefer hocam sarma yasak mı deniyor ama şimdi çok da tehlikeli bir şey.
Hmm.
Yani bir ağza vurduğu zaman insan e, vazgeçemiyor.
on tane yiyor.
Evet yani. <laughs> O yüzden de kaloriyi daha fazla almış oluyor.
Hı hı.
O yüzden hani biraz daha bizi tok tutacak şeylere, doygunluğumuzu yüksek tutacak şeylere ağırlık vermemiz lazım.
Hmm. Bir de insülin direncinde en çok konuşulan konulardan biri de yeme sıklığı. Günde iki öğün mü yiyeceğim, arada ara öğün mü yiyeceğim?
Hı hı.
Siz ne tavsiye ediyorsunuz?
Şöyle şimdi insülin direnci de az önce dedik ya şeker bir anda düşüyor diye.
Hı hı.
O yüzden şekerin düşmesine mümkün olduğunca izin vermeyeceğiz. Yani hep kan şekeri seviyesini belli bir seviyede tutmaya çalışacağız. O yüzden mutlaka küçük bir ara öğün yapmalarını istiyorum ben. Her iki buçuk üç saati bir bir öğün yapılmalı ki kan şekeri düşmesin. Şimdi bazen şöyle duyumlar da alıyorum.
Hı.
İşte hocam çoğu kişi diyor ki E, sürekli işte bir gıda alıp da pankreasa işte insülin salgı diye uyarı vermek doğru değil diye.
Hı hı.
Ama yaptığımız öğünün içeriği çok önemli.
Neyle, mesela neyle yapacağız onu? Pankreası çok fazla hoplatmasın. İnsülini o zıplatmayacak ne yiyebiliriz ara öğünde?
Şimdi mesela öğün sıklığı şöyle. E, çoğu kişi zannediyor ki hepsinde bir öğün yapıyoruz. Hayır, ara öğün yapacağız. Az önce söyledik ya mesela yoğurt ve mandalina mesela.
Hı hı.
Bizim için hem sağlıklı bir ara öğün örneğidir hem de şeker içeriği çok fazla olmadığı için çok fazla bir insülin salınımına neden olmayacaktır.
Ama ara öğün deyince onu da böyle bir kocaman tabak yemeyeceğiz herhalde.
Tabii tabii.
Ne, ne kadar oluyor ara öğün?
Mesela e, genelde bir porsiyon meyve ve bir porsiyon süt gibi düşünebiliriz. Bir porsiyon süt bizim için üç yemek kaşığı kadar yoğurda denk geliyor. Bir su bardağı süte denk geliyor.
Evet.
Yanında da bir porsiyon meyve gibi düşünebiliriz. Mesela mandalina da iki adet mandalina bizim için bir porsiyon meyvedir.
İki adet mandalina yiyebiliyoruz. Bir de yanına bir bardak süt.
Evet. Aynen öyle.
E, gayet doyurucu.
Ya da mesela çalışan kişiler çoğu zaman hani hocam bir şey yemeye vaktim olmuyor, ben bilgisayar başındayım diyenler oluyor. Mesela sütlü bir kahve içebilirler.
Hı hı.
Sütlü tarçınlı. Tarçın özellikle bizim için insülin direncinde e, kilit bir noktadır gerçekten. Kan şekerini dengede tutmaya çok yardımcıdır. O yüzden içtiğimiz suya çubuk tarçın ekleyebiliriz ya da kahvelerimize sonradan tarçın ekleyebiliriz.
Hmm.
Oldukça faydalı.
Mesela kişi ara öğünde acıkmıyorsa hiç mesela yine de o ara öğünü veriyor musunuz?
Evet.
Mecbur yiyecek yani.
Çünkü ne oluyor bu sefer biliyor musunuz? Ara öğünde acıktığını hissetmiyor kişi ki insülin direncinde zaten böyle olur. Bir anda acıktığını hissetmez.
Hı hı.
E, kan şekeri bir anda aniden düşer. Bu sefer el ayak titreyerek hissetmeye başlar.
Hı hı.
O yüzden mutlaka ara öğün yapın diyorum. Çünkü bu sefer ara öğün yapmayınca bir sonraki öğüne daha fazla yükleniyorlar. Kan şekeri düştüğü için hani insan ne yiyeceğini bilemiyor gerçekten.
Saldırıyor yemeğe. Hmm.
E, tekrardan hani kan şekerinin çıktığında da iş işten geçmiş oluyor. Çok fazla yemiş oluyor.
Anladım. Peki bu altın sütümüz nedir? Bu kadar onu değerli yapan ne oluyor? Altın rengi gibi de olmuş zaten.
Evet. Altın sütümüz içerisinde zerdeçal, zencefil ve karabiberimiz var e, sütümüzün içerisinde.
Hmm.
Son derece faydalı.
Sıcak sıcak da.
Evet. Antioksidan bir özelliğe sahip, kansere karşı koruyucu, e, kilo vermeye bizim için çok yardımcı, yağ yakımı özelliği vardır.
Hı hı.
E, bir su bardağı sütümüz var.
Ne var içinde dedik tekrar? Süt. Evet.
Zerdeçalımız, zencefilimiz ve karabiberimiz var.
Onlar ne kadar? Bir çay kaşığı kadar mı?
Evet.
Tadına bakabilir miyim?
Tabii ki.
Altın sütten içeyim bari.
<laughs>
Şifa niyetine.
Şu an ama balımız yok içinde.
Olsun, yine de güzel tatlandırıcı var gibi sanki. Tarçından mı?
Tarçın var içinde.
Ya tarçın varsa aslında bala da çok ihtiyaç yok. İsteyen mi eklesin?
Yani evet, damak tadına göre bal biraz daha isteğe bağlı diyebiliriz.
Hı hı.
Ee, burada bizim için önemli olan şey şu, içerisinde karabiber var. Karabiberi mutlaka ekliyoruz çünkü e, zencefilin ve zerdeçalın yararlanımını artırıyor. Yani vücut tarafından kullanılmasını artırıyor.
Peki bu süte karşı bazı insanlar hassas ya, laktoz intoleransı var.
Hı hı.
Laktozsuz süt mü almalı, yarım yağlı süt mü almalı, tam yağlı mı?
Şöyle, sütlerde dediğim gibi hep tam yağlı kullanacağız. Yarım yağlı, işte tam yağlı olması çok bir şey değiştirmiyor ama laktoza karşı intoleransı varsa laktozsuz süt tercih edeceğiz.
Hmm.
Ama bazen sütün içerisindeki kazeine karşı intoleransı olanlar da olabiliyor. Kazein dediğimizde hayvansal sütlerde bulunan bir protein türüdür. O yüzden ne yapacağız?
Hmm.
E, bitkisel sütlere yöneleceğiz. Badem sütü, yulaf sütü, Hindistan cevizi sütü gibi sütleri tüketebiliriz.
Ama mesela badem sütü gerçek süt mü gerçekten?
Aslında tam olarak değil.
Değil.
Değil. <laughs> Tam yani bizim için normal sütün yerini tabii ki tutmaz ama bir intolerans varsa da en azından yerini dengeleyecek bir şey.
Hı hı. Ay, yulaf sütünü denemiştim, ne kadar kötüydü. <laughs> İçemedim. Yani süt gibi değil ki çünkü tadı. Ama belki bir şeyle karıştırılıp içilirse olur.
Ama şeyi Hindistan cevizi sütünü daha rahat kullanabilirsiniz. Hani o biraz daha tadı olarak süte benziyor.
Hmm. Evet.
Çünkü diğerleri biraz daha aslında yulaf ve badem suyu gibi düşünebiliriz onları. Çok sütü gibi de değil.
Evet.
Ee, bir de biz şimdi yıllarca inek sütünün tadına alışmış bir toplum olarak onların tadı bize çok farklı geliyor.
Çok evet, yavan geliyor cidden. Bir de burada ne var? Hindistan cevizi yağı mı?
Evet. Şimdi bu karışımımızda şöyle, dediğim gibi karabiberi mutlaka çay kaşığının ucuyla da olsa eklememiz gerekiyor ki zerdeçal ve zencefilin biyo yararlanımı artsın vücut tarafından.
Evet.
E, tarçını en son da ekleyebilirler, pişerken de ekleyebilirler. Hindistan cevizi yağını ekliyoruz. E, hem yağ yakımına çok faydalıdır yine, hem de e, insülin direncinde kan şekerinin daha dengeli bir şekilde e, kalmasına yardımcı olacak bizim için bu tarifte.
Hmm. Bu sütü kaynatırken mi ekliyoruz Hindistan cevizi yağını?
Hindistan cevizi yağını ılıdıktan sonra, yani ocakta kaynıyor, alıyoruz, birazcık ılımasını bekleyip e, içerisine ekliyoruz.
Ilıdıktan sonra.
Balı da yine aynı şekilde ılıdıktan sonra.
Ay ben geçen gün yoğurdun içine dedim ki Hindistan cevizi de vardı. Dedim yoğurtlu böyle bir yulaflı bir şey yiyecektim.
Hı hı.
Ara öğün olarak <laughs> ben de acıktığım için. Sonra dedim ki biraz şey yapayım. Mikrodalga fırında Hindistan cevizini çözdürdüm.
Hı hı.
Onu da ekledim, yoğurda karıştırdım ama yiyemedim. Kesildim ben o anda. Yoğurt, yoğurda Hindistan cevizi yağı koymak biraz yanlış bir seçim miydi acaba? Süte mi koymam lazım?
Yani pek yakışmıyor ikisi birbirine, evet.
Yakışmadı evet. Niye öyle oldu?
Yani tek başına kullanılan bir şey değil. Çünkü hani şey, yağlı yoğurt yiyormuşsunuz gibi bir şey olacak.
Evet.
Hani belki içerisinde birkaç meyve ile falan e, tatlandırsaydık bir nebze olabilir ama çok da doğru bir tercih olmamış.
O da kurtarmadı. Evet.
Hindistan cevizi yağını genelde kahveyle tüketmelerini istiyorum.
Hmm.
E, hem yağ yakımına da yardımcı oluyor.
Hı hı.
E, kahveyle deneyin, o zaman seversiniz bence.
Öyle mi? O zaman mesela e, sütlü bir kahve, filtre kahve olabilir ya da Türk kahvesine Hindistan cevizi yağı e, koyabiliriz.
Hı hı. Evet.
O da bir ara öğün diye mi geçiyor kahve?
Tabii ki.
Neden? E, kahvenin kalorisi var mı?
Ha, Hindistan cevizi yağı olursa içerisinde ara öğün olarak geçer ya da sütlü olursa ara öğün olarak geçer ama tek başına ara öğün olarak geçmez.
Ha. Tek başına şekersiz, sütsüz kahve değil.
Bir ara öğün değildir. Çünkü besleyici bir özelliği olmadığı için bu durumda hani yanına besleyici bir şeyler ekleyebiliriz.
Hmm.
Mesela genelde Türk kahvesi çalışan kişilerde de çok fazla hani tüketilen bir şey, bir kahve saatleri oluyor iş arkadaşlarıyla.
Hı hı.
Böyle durumlarda Türk kahvesinin yanına mesela kuru kayısı içerisine ceviz koyup yiyin diyorum.
Yanına.
Evet.
Hmm. Cevizli, kuru, sadece kuru kayısı yesek?
Sadece karbonhidrat almış oluruz. Az önce dedim ya iki farklı besin grubu olması gerekiyor diye. O yüzden ya meyvenin yanında süt, yoğurt, kefir, ayran bunlardan biri olacak.
Hmm.
E, ya da yağ grubundan bir besin kaynağımız olacak.
Peki kuru kayısının glisemik indeksi nasıl?
Yüksek.
Yüksek mi onun da?
Evet.
Çünkü kuru meyveler biraz daha tatlı oluyor ya ağza gelince.
Hı hı.
Mesela taze meyvede portakal var, mandalina var. Çok tatlı gelmiyor ama kurutulmuş hali mesela kayısının kurutulmuş hali Aşırı tatlı.
Hı hı. Evet, çok şekerli oluyor. Zaten hani genelde şeker hastalarına çok fazla e, kuru meyve önermiyoruz. Daha çok taze meyve öneriyoruz ama eğer bir rahatsızlığı yoksa e, biraz daha pratik olduğu için genelde öneriyoruz. Çünkü bazen iş yerinde böyle hani taze meyveyi hazırlayayım ortamı olmuyor.
Evet.
Hemen çekmeceden kuru meyveyi alıp en azından bir ara öğün yapmış oluyorlar çünkü. O şekilde öneriyoruz.
Mesela o kuru meyveyi diyelim akşamdan ıslatsak bir şeyi kaybeder mi?
Hı hı.
Sabah onu neyi kaybediyor?
Kaybeder. Çünkü meyveler içerisindeki vitaminler genelde suda çözünen vitaminlerdir. B grubu ve C grubu vitaminleridir.
Ha.
Siz suda beklettiğiniz zaman tüm vitamin, mineraller suya geçiyor ve siz o suyu döktüğünüz zaman meyvede sadece çöp kalıyor.
E, suyu da mı içelim o zaman üstüne?
Direkt meyve olduğu gibi yiyelim.
Hiç şey yapmayalım. Kuru meyveyi o şekilde tüketelim.
Evet.
Bazen çok kuru da olsa.
Eğer şey varsa mesela kabızlık probleminde bazen kişiler şöyle bir şey yapıyor. Kuru eriği suyun içerisine koyuyorlar. Hem eriği yiyorlar hem suyunu içiyorlar. Eğer suyunu dökmeyeceksek olabilir.
Hmm.
Ama o da yine çok istediğimiz bir şey değil. Ee, mümkün olduğunca meyvenin kendisini, hatta kuru meyveden ziyade direkt taze meyve tüketmekte fayda var.
Hmm. Mesela yoğurdu da açtığımız zaman yoğurdun böyle bir tortusunda yoğurt suyu kalır. O çok sağlıklı derler.
Evet, kesinlikle.
Mesela insülin direncine iyi midir?
Kesinlikle. Çok faydalıdır.
İçelim mi her gün ondan kal- kaldığı zaman o tortu?
Yani şöyle, e, şimdi her gün ondan içmek birazcık zorlayıcı gelebilir. E, ama mesela yoğurt tüketirken e, bir ana öğünün yanında o suyla beraber yoğurdu karıştırıp çırpıp mesela oradan da faydalanmış olabiliriz.
Hı hı.
Çünkü öbür türlü sadece suyunu içmek bazen tat olarak rahatsız edebiliyor. En azından yoğurtla beraber karıştırırsak biraz daha kullanımı kolay olacaktır.
Evet. Mesela burada kaju var değil mi? Ben dün akşam kaju yedim.
Hı hı.
Yani yemeğin üstüne, ayıptır söylemesi. <laughs> Bir baktım aldığım paket kavrulmuş tuzlu kajuymuş. Bana dedim niye bu kadar lezzetli geldi?
Eyvah. <chuckles>
Halbuki ben böyle taze kaju da çok severim ama dedim ki çok mu kalori aldım acaba diye düşündüm. Sonra dedim ki ay ne kadar aldıysan aldın. Oh dedim, şifa olsun dedim. Tabii düşünce gücü de burada çok önemli.
Kesinlikle.
E, moraliniz bozulduğu zaman, bir şey yediğiniz zaman o bence daha ters tepiyor. Bu sefer vücut stres hormonu üretince zaten yağları tutuyor.
Evet.
Ama oh iyi ki yedim. Madem bir şey yediniz.
Hı hı.
Mesela kavrulmuş olunca sıkıntılı mı olur?
Kavrulmuş olunca bizim için içerisindeki o sağlıklı yağ asitleri parçalanmış oluyor. Vücut bunu kullanamıyor. Şimdi bu e, yağlı gıdalarda az önce dedim ya, konjüge linoleik asit dediğimiz bir yağ asidi vardır ve bu yağı yakmaya yardımcıdır.
Hmm. Hmm.
Kavrulmuş gıdalarda hem bu kalmıyor hem de tokluk süreci azalmış oluyor.
Anladım. O zaman hep böyle çiğ badem, çiğ kaju
O, aynen tercihimizi çiğden yana yapmalıyız. Bir de şimdi o kavrulmuş olanlar tuzlu olduğu için biraz daha e, dopamin seviyesini uyararak yedikçe yiyesi geliyor insanın.
yiyesin geliyor.
O yüzden hani genelde şey diyorum danışanlara, hani böyle büyük bir kaseye koyup da içinden sayı seçmeyin. Ne kadar yiyecekseniz o kadar alın çünkü öbür türlü gidiyor.
Peki kaç tane yiyelim? Sekiz tane mi?
Şöyle e, altı tane <chuckles> altı adet e, badem, fındık, kaju bizim için bir tatlı kaşığı zeytinyağı ile eşdeğer.
<laughs> Beş tane mi? Altı tane. O zaman altı ceviz, altı kaju değil. İki ceviz, iki adet.
Cevizde iki adet, badem ve kaju da altı adet.
Ha. Peki mesela bir tatlı kaşığı zeytinyağı mı dediniz?
Hı hı, kalori olarak.
Eşdeğer değil mi?
Evet.
İki, iki ceviz. Mesela biz o gün iki ceviz yemedik. Onun yerine bir tatlı kaşığı zeytinyağı yutsam olur mu?
Olur. Tabii tabii olur.
Ne faydası olur?
Şöyle şimdi e, hem genelde biz kahvaltı yaptığımızda özellikle yumurtada, peynirde yağda çözünen şeyler vardır. Şimdi yağ tükettiğimiz zaman onların emilimi de artmış oluyor aslında. O yüzden mutlaka bir yağ kaynağı istiyoruz.
Hmm.
Bir de yağlar kanla en son karışan besin grubudur. Yani aslında bizi daha uzun süre tok tutmaya sebebiyet veriyor. Şimdi biz hem karbonhidrat hem protein hem yağ aldığımızda ilk sırada karbonhidratlar karışıyor.
Hmm.
Ee, onlar dolaşımdan çıktıktan sonra proteinler devreye giriyor. Onlar çıktıktan sonra yağlar devreye giriyor.
Hı hı.
O yüzden kan şekeri sürekli aynı seviyede kalıyor.
O yüzden yağdan korkmayacağız.
Evet ama miktar önemli.
Bol bol tüketmeyelim ama miktarında yediğimiz zaman hatta kan şekerimize de gayet iyi geliyor.
Aynen.
Ben de şu altın sütle e, <laughs> mutluluğu yaşıyorum. Demek ki bir bardak sütle de insan mutlu oluyor. Bunu akşam içsek olmaz değil mi?
Akşam ara öğün olarak içebilirler.
Ara öğün olur mu?
Şöyle genelde yatmadan iki buçuk üç saat önce biz yeme içme işlemini bırakalım diyoruz.
Hı hı.
Mesela on ikide yatan bir kişi için dokuzda bir ara öğün olarak yanında bir porsiyon meyveyle tercih edebilirler.
Harika. Vallahi çok teşekkür ediyorum. Çok güzel tavsiyeler verdiniz.
Rica ederim.
İnsülin direnci ciddi bir problem. Şeker hastalığına dönüşmemesi için doğru beslenmeyi çözmemiz gerekiyor. Sağ olsun var olsun diyetisyen Elif Nur Demirbaş Okatan bizlerleydi.
Çok teşekkür ederim.
Yine bekleriz efendim.
Seve seve çok teşekkür ederim.
Evet sevgili seyirciler, aile devam edecek ama çok kısa bir aradan sonra bizden ayrılmayın.